Evet, bugün C S bir altıda crazytank oynayacağız. Amaç tankla V I P gelecek. Ya helikopterin üstünde bir tank. Onu durdurmaya çalışacağız. V I P'yi vurduğumuzda oyun bitiyor. O karşıya geçerse eğer onlar oyunu kazanmış oluyor. Geliyor. Hop, şöyle bir flash atayım. Tankın içine atlayabilirsem çok güzel. Çok güzel. Genelde bu taktik işe yarıyor. Görürsek göstereceğim. Neredesin kanka? Aşağıda mısın hala? Yok. Aha burada dedim. Ah ah olmadı. Kafayı yersin kafayı. Şimdi A W P aldım. Geliyorlar şu an. Bakalım kim var? Bir. Bak helikopterin içinde biri varmış. Ama bizim amacımız V I P'yi vurmak. Tankın içinde beyler. Tankın içinde. Kovalayacağım, içine atlamaya çalışacağım. Büyük ihtimal tankın içinde olması lazım V I P. Bir kişi kaldı bu zaten. Büyük ihtimal tek V I P kaldı. Tekrar atlıyorum tankın. Hop şöyle içine, güzel. Bu sefer kaçamayacağım benden. Burada da yok. Helikopterin içinde burası mermi geçiriyor diyecektim ama V I P kaçtı. Olmadı baba. Olmadı.